Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mektepci kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kır çiçekleri gibiyiz. Rengarenk konusunu işleyeceğiz. Yani farklılıklarımızı öğreneceğiz. Farklılıklara karşı tepkimizi öğreneceğiz. Ön yargılarımızı kıracağız. Evet, konumuza başlayalım. Öncelikle toplum nedir? Hemen bunu öğrenmekle başlıyoruz. İnsan biliyorsunuz ki sosyal bir varlıktır. İnsan sosyal bir varlık olduğu için toplumdaki diğer bireylerle sürekli iletişim ve etkileşim halindedir. Evet, ön yargıya gelecek olursak ön yargı nedir? Öncelikle bunu öğrenmekle başlayalım. Toplumda iletişim halinde, etkileşim halindeyiz dedik. İşte insanlar etkileşim içerisinde oldukları zaman bazen bazı kişiler hakkında yeterli bilgiye sahip olmadıkları halde peşin hüküm verebilirler. Ön yargılı insanlar belirli bir konuda o konuyla ilgili bilgilerini gözden geçirmeden ya da detaylı bir araştırma yapmadan hemen karar verirler. Önceden sahip olunan olumlu ya da olumsuz hiç fark etmez. Olumlu ön yargı da var, olumsuz ön yargı da var. İşte olumlu veya olumsuz yargıya bizler ön yargı diyoruz. Ön yargı eşittir peşin hüküm demektir. Ön yargının oluşturduğu bazı unsurlar da vardır. Mesela cinsiyet ayrımı, işte kadın erkek ayrımı gibi. Şöyle, cinsiyet ayrımında genellikle kadınların hiçbir iş yapamayacağını savunan kişiler vardır. Bu büyük bir ön yargıdır. Bunun haricinde ekonomik duruma göre ön yargılar oluşabiliyor. İşte fakir olan kişilerin kötü insanlar olduğu, zengin olan kişilerin de iyi insanlar olduğu ya da tam tersi gibi. İşte ekonomik duruma göre de bazen ön yargılar meydana gelebiliyor. Din ve dil unsurları ön yargılarda çok önemlidir. Kendi dinimize mensup olmayan kişileri dışlamak, aşağılamak ön yargıların en başında gelmektedir. Irk ayrımı var. İşte siyah, beyaz gibi çeşitli ırk ayrımları bulunmaktadır. Bunun haricinde tabii ki farklı ön yargılar da bulunmaktadır. İşte fiziksel özellikleri sebebiyle ön yargılar da oluşabilir. İşte kilolu ya da şişman olan kişilerin spor yapamayacağı gibi birçok ön yargılar bulunmaktadır. Evet, ön yargı türlerine bakacak olursak teker teker cinsiyet unsuruna bir bakalım. İnsanların sahip olduğu kızlar futbol oynayamaz şeklindeki yargılar vardır. Buna ön yargı denilmektedir. Bu gerçekten büyük ve kötü bir ön yargıdır. Şöyle ki işte kızlar futbol oynayamaz, işte kadınlar herhangi bir işte çalışamaz gibi cinsiyete bağlı olarak ön yargılar oluşmaktadır.
Bu gerçekten yanlış bir ön yargıdır. Ekonomik durum demiştik. Ekonomik duruma bağlı olarak da ön yargılar bulunabiliyor. İnsanların para hakkında sahip oldukları ön yargılardır. Mesela fakir bir kişinin kötü olduğu, zengin bir kişinin iyi olduğu gibi ya da tam tersi zenginler kötüdür, fakirler iyidir şeklinde ön yargılar bulunmaktadır ekonomik duruma göre. Din unsuruna bakacak olursak insanların dinlerle ilgili sahip olduğu ön yargılardır. Mesela Müslüman olmayan bir kişiye karşı oluşturduğumuz yargı vardır. Buna ön yargı denilmektedir. Yani çevremizdeki bütün insanların Müslüman olması gibi bir olay zaten söz konusu olamaz. Dinler arasında da ayrımlar meydana gelmektedir. İşte kendi dinimize ait olmayan kişileri dışlamak din unsuruna bağlı olarak ortaya çıkan ön yargılardandır. Ülkemizde gerçekten din unsuruna bağlı olarak oluşan ön yargılar çok ön planda olabiliyor bazen. Ancak asla şunu unutmamalıyız ki Atatürk tarihte her zaman diğer dinlere olan saygısıyla anılmıştır. Atatürk insanları dini unsurlara göre şekillendirmemiştir, yani ayırmamıştır. Bütün insanlar Atatürk için eşittir. Din unsuruna bağlı olarak ülkemizden bir örnek vermek gerekirse Hatay ilimize bir bakalım. Hatay ilimizde Habibi Neccar Camii ile Ortodoks Kilisesi bulunmaktadır. Görüldüğü gibi farklı dinlere ait olan ibadethaneler yan yana bir ilimizde bulunmaktadır. Aslında ülke olarak bizlerin çeşitli şehirlerde kiliseler, camiler mevcuttur, bol miktarda bulunmaktadır. Çünkü geçmişte zamanında burada sadece Müslümanlar değil, değişik dinlere ait kişiler de yaşamıştır. Bu yüzden de ülkemizde farklı ibadethanelerin bulunması oldukça normaldir. Evet, ırk unsuruna bakacak olursak insanların farklı insanların ırklarına karşı sahip olduğu ön yargılardır. Mesela siz herhangi bir ırka bağlı olan bir insanla sorun yaşadığınız zaman sanki o ırktaki bütün insanların kötü olduğu kanaatine varabilirsiniz. İşte bu da ırk unsuruna bağlı olan ön yargılardandır. Ön yargıların gerçekten insanlar üzerinde çok olumsuz etkileri bulunmaktadır. Öncelikle ön yargılar insanların birbirinden uzaklaşmasını sağlamaktadır ve ön yargılı insanlar arasında iletişim zorlaşmaktadır. Bazı kişiler toplumdan dışlanabilir ön yargılar sebebiyle insanlar arasında da güven duygusu azalabilir. Eğer ön yargıyla bir insana yaklaşırsak toplumsal birlikteliğimiz zedelenebilir, zarar görebilir. Bir de kalıp yargı var. Kalıp yargı kavramını da bir bakalım. Ön yargı bir kuruma ya da Bir insana karşı iken kalıp yargı daha farklıdır. Kalıp yargıda tamamen topluma karşı olan bir yargı anlamına gelmektedir. Mesela siz arkadaşınızla bir sorun yaşadınız ve küstünüz. Bunun sebebiyle de arkadaşınızın ailesiyle şayet görüşmez ve küserseniz işte bu kalıp yargı anlamına gelmektedir. Ön yargı bir kişiye yapılmaktadır. Özellikle kalıp yargı ise o bir kişiye bağlı olan bütün topluluğa yapılmaktadır. Bunu da unutmayalım. Kalıp yargı kavramı gerçekten çok önemli. Evet, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Bugün ön yargılarımızı öğrendik. Bir dahaki konumuzda görüşmek üzere. Videomuzu lütfen beğenmeyi ve kanalımıza bizi desteklemek için abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.